Sonbaharda olduğumuz için böyle yaprak dökümü ve farklı renkler ortaya çıkıyor. Bakın bu daha yeni başlamış sararmaya ya da kızarmaya mı diyelim? Kızarmaya. Sonra bu biraz daha kızarmış ve bu da tam kızarmış. Şimdi bu böyle kızarmış. Şu da sararmış. Bakın şöyle yeşili fazla, sarısı az. Buna sorsanız der ki bak her tarafım yeşil der. Halbuki öyle değil. Sararma başlamış. Bakın burada sararma daha da çoğalmış. Burada daha da çoğalmış. Ve burada da gördüğünüz gibi tamamen sararmış. Hatta kurumaya başlamış. İşte insanlar da böyle oluyor. Bazen bir tarafı sararıyor, bazı yönleri geriliyor. Dini yönden gerileme içerisinde ama o bunun farkında değil. Kendini iyi görüyor. Bak sen şöyle oldun, böyle oldun, bak dikkat et dense, yok diyor. Bak buralarım yeşil, bak. Ya öyle bir şey yok, sen abartıyorsun diyor. Halbuki doğru. Sararmaya başlamış. Ve bu daha da artacak, daha da artacak ve en sonunda bu hale gelecek. Bunu görmüyor ve gayet kendinden memnun. Ben iyiyim, öyle senin zannettiğin gibi değilim. Hatta eskisinden daha da iyiyim falan. Bu tarzda konuşuluyor. Halbuki bakanlar, tanıyanlar görüyorlar. Sararma var, gerileme var. O inkar etmeyi tercih ediyor. Gerçek değişmez ki. Sen inkar etsen de sararmaya başladıysan, inkar etmekle bu gerçeği değiştiremezsin. Ve işte hep böyle oldu. Hep bu şekilde başladı. Sonra daha kötü oldu, daha kötü oldu, daha kötü oldu.
Neden sararıyor? Herhalde tam bilemiyorum sebebini de. Yani insan için bakarsak vitamin almadığı için. Yapraklar öyle mi? Sebebini bilmiyorum. Yani hani mevsimden dolayı denilebilir ama diğerleri neden yeşil? Herhalde bunlara vitamin mi gitmiyor? Ya da ne oluyorsa insanlar da bu şekilde vitamin almamaya başlıyor ve Kuran okumuyor, kitap okumuyor, sohbetleri kaçırmaya başlıyor, yavaş yavaş seyrekleştiriyor, Allah'ı zikretmiyor, tefekkür etmiyor, velhasıl vitamin almıyor. Benzin almayınca benzini bitiyor ve sonunda sararıyor ve daldan düşüyor. Daldayken kıymetli, dalından düştükten sonra artık dal bile olsa, dal da gövdeden ayrıldıysa odundur. Yaprak daldan ayrıldıysa artık rüzgarın önünde savrulan kuru bir ota dönüşür. Herkes yapraksa dalına iyi sarılmalı, dalsa gövdeye iyi sarılmalı ve sürekli vitamin almalı, duruma düşmemeli. Sararan dökülür. Ağaç onu atıyor üzerinden. Çünkü yüktür. Ondan kurtulmak istiyor. Zaten kökü taşımıyor kendisini. Sararmaya başlayınca bu en sarı olanları ben tuttuğumda hemen kopuverdi. Hiç çekmedim bile. Elim dokundu, düştü. Yani hiç kendini taşıyacak gücü kalmamış. Bırakın başka bir şey taşımayı. Mesela yeşilken üzerine icabında bir kuş bile konsa taşır. Ama sarardığı zaman kendisini bile taşıyamıyor. Dokunduğunuz anda düşüyor. Bazı insanlar da böyle.